Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler Gayetül İhtisar Şafi fıkhında bir önceki dersimizde Kitab-ı Salat'ı elhamdülillah bitirmiştik. Bu dersimizde de Kitab-ı Siyam yani oruç kitabına başlayacağız. Kitab-ı Siyam oruç kitabı bize oruçla ilgili hükümlerden bahsedecek. Bismillah diyelim ve okumaya başlayalım. Kitab-ı Siyami, oruç kitabı. Ve şeraitu vücubi siyami, orucun vacip olma şartları ve şeraitu şartları vücubi vaciplik, es-siyami orucun. Orucun vacip olma şartları selâfetü eşya, üç şeydir. El İslam'ı Müslüman olmak. Kafire oruç vacip değildir. Vel buluğu balik olmak. Yani buluğ çağına ermiş olmak. Vel aklu bir de akıllı olmak. Yalnız kardeşler burada şu ayrıntı var ki mesela e, baliğ olmayan biri, yani ergenlik çağına gelmemiş bir çocuk oruç tuttuğunda ondan o ameli kabul edilir. Yani na- nafile yerine geçer. Veyahut namaz kıldığında da o namazı nafile yerine geçer. Ama kafir bir kimse, yani Müslüman olmamış bir kimse oruç tuttuğunda, namaz kıldığında o kişiden o ameli kabul edilmez ta ki Müslüman oluncaya kadar. Müslüman olduktan sonra kabul edilir. Vel kudretu ala savmi. Yalnız burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Yani Müslüman olduktan sonra kabul edilirdeki kasıt, yani Müslüman olduktan sonra önceki ameli kabul edilmez. O önceki ameli zaten boşa çıkmıştır. Artık Müslüman olduktan sonra yapacağı ameller kabul edilir. Bir de vel kudretu gücünün yetmesi, gücünün olması ala üzerine savmi orucun üzerine. Yani oruç tutmak, oruç tutmak üzerine gücünün yetmesi gerekiyor. Mesela yaşlı bir kimse, hastalıklı bir kimsenin oruç tutması, yani eğer gücü yetmiyorsa oruç tutmaya, oruç tutması vacip değildir. Ve feraidu sevmi, oruç tutmanın farzları, yani orucun farzları erbaatu eşya'e dört şeydir. En niyetu niyet getirmek. Vel imsaku durmak, yani kişinin kendini engellemesi. Anil ekli yemekten ve şurbi içmekten vel cimai bir de cima yapmak, yani cinsel münasebette bulunmaktan ve teammudul kay'i bilerek ve, ve teammudu bilerek kay'i kusmak, yani bile bile kusmaktan kişinin kendini men etmesi, durması. Vellezi o şeyler ki yefturu e, iftar ediyor. Bihi onunla es-saimi oruçlu kişi. İftar etmek kardeşler e, Arapçada yani oruç oruç tutmama, oruçlu hali olmama. Yani orucu bozan şeylerden bahsedecek bu kısım. Ve yefturu iftar ediyor. Yani orucu bozuluyor. Bihi onunla es-saimi oruçlu kişinin. Aşarata eşya on şeydir. Yani on şey vardır ki Onun ile, bihi onun ile es-saymi oruçlu kişi yefturu iftar ediyor. Yani orucunu bozmuş oluyor. Ma o şey ki vesele ulaşan amden bilerek, bilerek ulaşan ile cevfi ile cevfi karına, karın boşluğuna ve ra'si bir de başa, başa ve karın boşluğuna ulaşan bilerek, kişinin bilerek ulaştırdığı şeyler kişinin orucunu bozar, kişiyi iftar ettirir. Yani mesela burada bilerekten kasıt şu, unutarak olsa bir şey olmaz. Mesela kişi unutarak bir şey yese içse orucu bozulmaz. Ama kişi bile bile karnına veyahut baş kısmına bir şey ulaştırırsa, bir şey yerse içerse bu kişinin orucu bozulmuş olur. Vel huknetu fitil. Bir de fitil de orucu bozar. Fi ehadi sebileyni iki yoldan birinde fitil bırakmak yine orucu bozar. Ön ve arka. Fitil kardeşler tedavi için kullanılan bir ilaç. Özellikle günümüzde e, e, ateş düşürücü olarak kullanılıyor bildiğim kadarıyla. Ön veya arka yoldan birine bırakılıyor. E, özellikle arka yola. Bu şekildeki fitiller de yine orucu bozar. Vel kay'u kusmak amden. Bilerek kusmak da orucu bozar. Kişi kendi isteği olmadan kendi kendine kussa orucu bozulmaz. Ama bile bile kendini kusturmak. Yani mesela parmağını ağzına sokarak vesaire kendini kusturmak orucu bozar. Vel vet'i bir de cinsel ilişki, cinsel münasebette orucu bozar. Amden bilerek. Unutarak olsa yine bozulmaz. Fil ferci ferçten. Buradaki ferç sadece ön değil, ön ve arka. İkisini de kastediyor. Ee, ön ve arkadan, ön ve arkada kişinin bilerek cinsel ilişkide bulunması da yine e, orucu bozar. Vel inzalu, inzal olmak yani bu, e, kişiden meninin akması an mübaşeretin oynaşmadan dolayı. Bir e, mübaşere, oynaşmadan, dokunmadan dolayı kişiden meninin inzal olması orucu bozar. Ha mesela oynaşmadan dolayı olmasa. Mesela örnek veriyorum. Bir kişi uykudayken ihtima, e, ihtilam olsa, yani rüyalansa, bir rüya görse, rüyadan sonra kişiden meni akarsa veyahut bir şeye baktıktan dolayı, yani baktığından dolayı inzal olsa, bunda orucu bozulmaz. Ama kişi oynaşmadan dolayı, dokunmadan, oynaşmadan dolayı inzal olursa, kişiden menisi akarsa o kişinin orucu bozulur. Vel haydu bir de hayız da orucu bozar. Kişi e, oruçlu olduğu sırada hayız olursa orucu bozulur. Ve nifasu bir de nifas da orucu bozar. Bir de vel cununu de, vel cununu de, delirmek. Delirmek de orucu bozar. Ve riddetu Allah korusun dinden dönmek de orucu bozar.
Ve yustahabbu müstahaptır. Fissavmi oruçta. Oruçta müstahaptır, sevimlidir. Selâsetü eşya, üç şey müstahaptır, güzeldir. Yani bu aynı zamanda sünnettir de. Peygamber Efendimiz bu şekilde yapmış. Tacilul fitri. İftarı erken yapmak. Yani bir an önce ezan okunduğu gibi iftarını yapmaz. Yani geciktirmemez. Ve te'khirus suhuri. Sahuru da geciktirmez. Yani erken yememesi. Yani e, son vaktine kadar geciktirmesi e, sünnettir, müstahaptır. Ve terkül hucuri minel kelami. Kelamdan kötü olanları, kelamdan kötü olanları, çirkin olanları terk etmesi. Yani kişinin kötü kelamı terk etmesi. Bu arada kardeşler bu Müslüman için her zaman geçerli bir şeydir. Kişi her zaman kötü kelamı terk etmelidir. E, fakat oruçlu kişinin özellikle bir imtina etmesi e, gerekli. Yani böyle yapması müstahaptır. Ve yahrumu haram olur. Es-siyamı oruç tutmak. Hamseti eyyamin beş günde. Beş günde oruç tutmak haram olur. Hangi günler bunlar? El-İdani iki bayram günü. Her iki bayram günü. Her iki bayram günü hangisidir? Şimdi kardeşler şunu e, bilmeniz gerekir ki şeriatta bir yıl içerisinde iki bayram vardır. Yani bu genel bayramlardan bahsediyorum. Mesela Cuma da müminin bayramıdır. Onu kastetmiyorum. Ee, yani biri Ramazan bayramının ilk birinci günü, işte o gün şerren bayramdır. Bir diğeri Kurban bayramının birinci günü şerren bayramdır. O diğer ikinci ve üçüncü günler örfi olarak bayramdır. Ama şerren bayram iki gündür. Yani bir yılda iki gündür. Burada söylediğim gibi şuradan tekrardan topluyorum. Ve yahrumu haram olur. Es-siyamu oruç tutmak. Hamseti eyyamin. Beş günde oruç tutmak haram olur. El idani her iki bayram günü. Ve eyyami yani her her iki bayramdan kasıt biri Kurban Bayramı, biri de Ramazan Bayramı'nın ilk o iki günü oruç tutmak haramdır. Ve eyyamu teşriki, eyyamı teşrik günleri. Eyyamı teşrik günleri de kardeşlerim Ramazan e, Kurban Bayramı'nın birinci gününden sonraki ikinci, üçüncü ve dördüncü günleri de eyyamı teşrik günleridir. Eyyamı teşriki selâsetu. İşte o üç günlük, o, o üç eyyamı teşrik gününde de oruç tutmak haramdır. Ve yükrehu yine mekruhtur. Es-sevmu oruç tutmak mekruhtur. Yevmi şekki. Şüphe gününde. Şüphe gününde oruç tutmak mekruhtur. Kardeşler şüphe günü ne demektir?
Ramazan ayına girişte, yani Şaban ayının otuzuncu günü şüphe günüdür. Diyelim hilal yirmi dokuzuncu günde hilal görülmemişse, yani yirmi dokuzuncu günde hilal görülmemişse, kişi mesela semaya baktı, hilal yok. Kendi şehrinde hilal görülmüyor. Hilal görülmemişse otuzuncu gün şüphe günüdür. otuzuncu gün şüphe günüdür. Ee, işte o otuzuncu günde kişinin oruç tutması mekruhtur. Hani dur ben her ihtimale karşı dur otuzuncu günde oruç tutayım diyerek oruç tutması mekruhtur. Zira e, hicri takvimde aylar bazen yirmi dokuz bazen otuz çeker. yirmi dokuz çektiğinde hilal gözükür. Yani Şevval'in yirmi dokuzunda hilal gözükmüşse, Şevval'in yirmi dokuzunda hilal gözükmüşse bir sonraki gün Ramazan ayıdır. O günde oruç tutması lazım. Eğer hilal gözükmemişse işte o yirmi dokuzuncu günden sonraki gün şüphe günüdür. İşte o günde kişi hilal görmemişse oruç tutmaz. Ama kişi kendiliğinden şunu düşünürse, ya ben ihtiyaten oruç, oruç tutayım, işte bu mekruhtur. Söylediğim gibi Şevval'in otuzuncu gününde oruç tutmak mekruhtur. İlla ancak mekruh değildir. En yuvafeke, muvafık gelirse, denk gelirse adeten lehu, onun adeti, onun için olan bir adeti denk gelirse müstesna. Bu ne demek? Mesela kardeşler kişi nafile oruç tutuyor. Mesela pazartesi, perşembe günleri nafile oruç tutuyor. Veyahut bir gün tutuyor, bir gün tutmuyor. Yani kişi kendine bu şekilde adet edinmiş. Mesela pazartesi, perşembe oruç tutan kişi için. Diyelim perşembe günü Şevval ayının otuzuncu günüdür. E, şek günüdür. Hilal gözükmemiş bir gün öncesinden. Bu kişi o günde oruç tutabilir. Bu çünkü kişinin zaten adeti olan bir oruçtur. Yani o güne denk gelmiş sadece. Ama kişi özellikle o günde e, şüphe gününde oruç tutması mekruhtur. Evet. Kardeşler burada yeterli olsun. E, bir sonraki kısımda da kefaretlerden bahsedecek. E, bir sonraki dersimizde de inşallah oruç kitabını bitirmiş oluruz. Zira oruç kitabı kısa bir kitap. E, bu kısımda kalalım. Evet. Kefaretler kısmında kalalım inşallah. Bir sonraki derste işlemek üzere Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.